Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, daha önce biliyorsunuz Zeynep bebeğimizi örmüştük. Kanalımda tarifi tamamen mevcut ee, Zeynep bebeğimizin. Zeynep bebeğimize sizin isteğiniz üzerine bir elbise daha öreceğim. Bunun için arkadaşlar malzemelerimiz, ben üç adet e, katanya ip seçtim. bir adet de tığım var. iki nokta sıfır milimetrelik bir tığ. Ee, evet, elbisemize yapımına başlıyoruz. Evet, elbise yapımına arkadaşlar krem rengi katanya ile başlıyorum. Kodu yüz otuz arkadaşlar. Evet, krem rengi ipimizle başlıyoruz. Şöyle zincir çekerek başlayacağım. bir, iki, üç, dört, dört, beş, altı, yedi. Evet, elli adet e, zincirimi çektim. Başını alıyorum. bir, iki, üçüncü zincirime batıyorum. Bir adet ikili trabzan yaptım. Bir diğerine de ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Sırayla her bir zincirimin üzerine birer tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört. dört adet ikili trabzan yaptım. Bir arttırma yapıyorum. Tekrar tek tek örüyorum diğer zincirlerimin üzerine. bir, iki, üç, dört, beş. Tek ördüm. Bir arttırma daha yapıyorum. Sıra sonuna kadar arkadaşlar beş adet zincirimize tek tek batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. beş taneyi tek tek battıktan sonra başını alıp bir diğer zincirimin içerisine iki adet ikili trabzan yapıyorum. Evet, sıra sonuna kadar arkadaşlar beş tek örüp bir arttırma yapacağız birinci sıramızda. Evet. beş tek ördüm. Son arttırmamı da yapıyorum. Son zincirime bir tane zincirim kalıyor. Ona da bir tane arttırma yapıyorum. Toplamda elli altı adet e, trabzanımız olmuş oldu birinci sıramızın sonunda.
Bir zincir çekiyorum, geri dönüyorum. Bir değil ikinci boşluğuma batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tek ördüm. Zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz adet zincir çektim. üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on ikinci boşluğuma batıyorum. on iki tane şu boşluklardan boşluk saydım arkadaşlar. on ikinciye batıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı adet sık iğnemi ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çekiyorum. Tekrar boşluklardan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on ikinciye batıyorum. Tekrar bu battığımı da sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz adet sık iğnemi de ördüm. İkinci sıramızda arkadaşlar bu şekilde tamamladık. Şöyle arkadaşlar elbisemizin üst kısmı oluşmuş oldu. Yakası biraz açık. Arkada da arkadaşlar bakın bu şekilde ucucuna tam gelecek şekilde elbisemizin üst kısmını oluşturmuş olduk. Evet, diğer kolumuzu da çıkartıyorum. Evet arkadaşlar, üçüncü sıramıza geçeceğiz. Üçüncü sıramızda bir zincir çekiyorum. Hemen bir değil ikinci boşluğuma batıyorum. bir, iki, üç. Her bir ilmeğimizin üzerine arkadaşlar sık iğne yaparak öreceğiz. Trabzan olarak yapmıyoruz. Normal e, sık iğne olarak öreceğim. Üçüncü sıramızda zincirimiz de dahil kolumuzun bu alt kısmında kalan zincirimizin üzerine de dahil olmak üzere sıra sonuna kadar her bir ilmeğimize birer tane batarak bu şekilde sıra sonuna kadar tamamlıyoruz.
Evet arkadaşlar, toplamda kırk dokuz adet sık iğne ördüm bu sırada buraya kadar. Şu baştaki zincirimizi de sayarsanız kırk dokuz elli adet olmuş oluyor. kırk dokuz adet aslında. Çünkü şurada bir zincir çekip bir tane boşluk atladığım için onunla beraber elli. Üçüncü sıramızı da tamamladıktan sonra arkadaşlar bu şekilde on üç sıra daha, yani on üç sıra daha öreceğiz. Toplamda on altıncı sıramıza kadar e, sık iğne olarak giderek geleceğiz. Her bir geldiğimiz sırayı bir, iki, üç, yani her gidip geldiğimiz sırayı bir gittik bir diye bu şekilde sayarak on üç sıra daha örüyoruz. Evet, on altıncı sıramızı da tamamladık arkadaşlar. Şöyle bir zincir çekeceğim. iki zincir çektim, hemen geri dönüyorum. Şöyle kenarına ilik yapacağım arkadaşlar. iki adet sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı adet zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere batıyorum. Tekrar kenardan şöyle tek tek bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı adet ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı adet zincir çekip tekrar batıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, belirli aralıklarla batıyorum. dört, beş, altı, yedi. yedi adet sık iğne ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şu zinciri arkadaşlar düğmenizin boyutuna göre kendiniz de ayarlayabilirsiniz. iki, üç, dört zincir çekeceğim. Şöyle iç kısma doğru batacağım. Hani sabitlemek için ipimi. Evet, bu şekilde. Beyaz ipimi kesiyorum. Yani krem rengi ipimi. Evet arkadaşlar. Üst yelek kısmı şöyle şu şekilde giydirdiğinizde hazır. Diğer mor rengime geçeceğim. Böyle lila gibi, mor gibi çok tatlı bir renk arkadaşlar. Şöyle bir tane zincir çekiyorum. Şöyle şu şekilde arkada birleştireceğiz arkadaşlar. Şu ilmeklerimi örmediğim tarafa batıyorum.
İpimi buraya birleştirdim. on yedinci sırama geçeceğim. Şöyle diğer kısma da arkadaşlar iki ucunu bakın bu şekilde birleştirdim. Evet, iki ucunu bu şekilde birleştirdikten sonra arkadaşlar şöyle her bir ilmeğimizin içerisine batarak on yedinci sıramızı ilmek kaydırma yaparak örüyoruz. Evet, tüm ilmeklerimize batıyorum. Bakın başını alıyor almadan batıp direkt çıkıp direkt çıkartıyorum. İlmek kaydırma işlemi yapacağım. Bir sıra boyunca etrafını dönerek arkadaşlar çok aşırı sıkı yapmayın bu sırayı. E, çünkü çok aşırı sıkı yaparsanız asla arkadan hani açılma yapıp da hafifçe ayaklardan falan girmeyebilir. Bu sefer çok sıkı olur beli. Dikkat edin. Normal ilmek e, genişliğinde, yani tığımızın ucunun genişliğinde bu şekilde yapalım. Evet arkadaşlar, on yedinci sıramızı bakın bu şekilde her bir ilmeğimizin içerisine batarak ilmek kaydırma yaparak tamamladıktan sonra on sekizinci sıramıza geçiyoruz. bir iki zincir çekiyorum, başını alıyorum. Şöyle ilmek kaydırma yaptığım ilmeğimin içerisine batarak bir adet ikili trabzan yapacağım. bir iki, aynı ilmeğin içerisine yapıyorum. Tekrar üç. Evet, her bir ilmeğimizin içerisine üç. Diğer ilmek kaydırma yaptığım ilmeğimin içerisine de aynı şekilde. Her bir ilmeğimizin içerisine arkadaşlar on sekizinci sıramızda üçer adet ikili trabzan yapacağız. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son e, ilmeğimin içerisine de e, üç adet trabzanımızı yaptıktan sonra hemen diğer sıramızın ucundaki trabzanıma batıyorum. Şöyle ilmek kaydırma yaparak birleştiriyorum. bir, iki, üç zincir çektim, başını alıyorum. Her bir ilmeğimin içerisine birer adet ikili trabzan yapacağım. Ee, siz isterseniz arkadaşlar daha bombeli olsun derseniz bu sırada da arttırmalar yapabilirsiniz. Sayıları söylemedim. Ee, hani buradan sonrasını zaten düz öreceğiz. Size kalmış arkadaşlar. Ben her bir ilmeğin içerisine üçer adet e, ikili trabzan yaptım. Ee, bu sırada evet arkadaşlar, şu güllerimizin yapımını göstereceğim. Güllerimizi yapmak için arkadaşlar mor renk ipimizle şöyle zincir çekerek başlıyoruz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş adet zincir çekiyorum. on beş adet zincirimizi çektikten sonra arkadaşlar hemen şöyle ikinci zincirime batıyorum. Buraya iki tane sık iğne yaptım ilk zincirimin içine. Tekrar tek tek örüyorum. bir, iki tek ördüm. Üçüncüyü de tek ördüm. Sık iğne olarak batıyorum bakın her birisine. Bir diğer ilmeğimin içerisine iki tane sık iğne batıyorum. Tekrar tek tek örüyorum zincirimin üzerine. bir, iki, üç, bir diğer zincirime battım. dört tane tek ördüm. Bir arttırma daha yapıyorum. Bir zincirimin içerisine iki tane battım. Bu gül gibi kıvrılması için arttırmalarım. bir, iki, üç tek ördüm. Son ilmeğime de arttırma yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Ben toplamda on adet e, gül yaptım. on adet gül yeterli oldu. Evet, şöyle ipimi kesiyorum. Evet, bu şekilde arkadaşlar güllerimizi bu şekilde yapacağız. Şöyle arkadaşlar dikme işlemini de göstereceğim sizlere. Evet, on adet gülümüz yeterli. Şöyle bir tane ip takın arkadaşlar iğnenize aynı renkten. Şöyle arkadan batın, öne doğru çıkın. Ben arkadaşlar bakın şöyle dikerken şu uç, arkanın uç kısmında biraz boşluk yer bıraktım. Şu an bir, iki, üç, dört, beş tane gülle elbisemizin orta kısmına kadar geldim. Diğer buraya da beş tane daha dikeceğim. Şöyle şuradan çıkıyorum. Şöyle arkadaşlar alıyoruz gül yapacağımız çiçeğimizi, ipimizi. Şöyle arkadaşlar çeviriyoruz. Kıvırıyoruz. Kıvırdıktan sonra iğnemle batacağım. Şuradan batıyorum. Şu şekilde biraz daha kıvırıyorum. Şöyle şuradan da batıyorum. Bakın şu ortadaki ilmeğimi de batarak ondan da geçiyorum. Yani şu kısım, şu içtekinin diğer taraftan ona da batıyorum. Tekrar şu en sondaki kısımdan şöyle çıkıyorum. Şöyle çekerek sıradaki gülün yanına sabitleyeceğim. Tekrar karşıdan çıkıyorum. Şöyle hemen iki gülün birleşim noktasından bakın şuralardan şöyle çıkarak tekrar diğer gülümün de şöyle arka kısmından yandan batıp birbirine birleştireceğim. Hani arasında açıklık boşluk olmasın diye birbirine bu şekilde birleştiriyoruz. Daha sonra şöyle diğer tarafını çevireceğim.
Elbisemizin şöyle tutuyoruz. Şöyle gülümüzün hem de diğer taraftaki gülün e, içinden de batarak şu şekilde birkaç kez iğne ile geçeceğim. Diğer taraftaki güle de battığımdan emin oluyorum. Bakın bu şekilde güle de batıyorum aynı zamanda. Evet, bu şekilde. İplerimizi de şöyle tutup en yakın müsait bir yerden arka kısma doğru çekelim. Evet, bu şekilde arka kısma doğru çektim. Tekrar diğer gülüm için de yine şöyle biraz daha ileriden iğnemle tekrar çıkış yapıyorum. Tekrar diğerini alıyorum. Yine aynı şekilde şöyle tuttum. Her birinin içerisinden geçerek diğer kısımdan çıkış yapıyorum. Yine şöyle müsait olan bir yerden birleştirip bu gülümüzü de yine aynı şekilde dikeceğiz. Şöyle yandan çıkıp diğerinin yan kısmından batarak tekrar ikisini birbirine birleştiriyorum. Yine aynı şekilde dikiş işlemi yapacağız. Bu şekilde arkadaşlar. Diğer güllerimizi de aynı bu şekilde dikerek tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, elbisemizin üst kısmının güllerini de bu şekilde tamamladık. Saç için bant yapacağız. Şu saç için ben şöyle hardal sarısı bir renk seçtim arkadaşlar. Sizler de istediğiniz herhangi bir renk uygun e, renklerle yapabilirsiniz. İpim Catania, tığım iki nokta sıfır. Evet. Önce saç için bir bant yapacağız. Bandın e, alt kısmını arkadaşlar e, yeşille yapmaya karar verdim. Böyle daha güzel olur gibi geldi. Evet, bandımızın yapılışını göstereceğim. Şöyle yeşil ipim e, gazzal arkadaşlar. Bu arada kodları açıklama kısmına yazacağım arkadaşlar videonun. Evet. Zincir çekerek başlıyoruz. Atkı yapar gibi arkadaşlar. E, zaten tarifini daha önce de vermiştim ama yine tekrar vereceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı adet zincir çekiyorum. E, tığımın üzerinde tek bir ipim varken hemen yan taraftaki zincirimin üzerinden tekrar bir ilmek aldım. iki ilmek aldım. üç tane ilmeğim oldu. üç, dört, beş, beş adet ilmek aldım arkadaşlar. İsterseniz bir adet daha alabilirsiniz. Yani zinciri biraz daha uzun çekip istediğiniz kalınlıkta ayarlayabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar, tunus işi yapacağız. Şöyle ikişer ikişer ilmeklerimizi çıkartıyoruz. Tekrar elimizde bir tek ilmeğimiz kalıyor. Tekrar şu kısımdaki arkadaşlar ilmeklerimizden tekrardan ilmek alıyoruz. Tekrar ilmeklerimi ikişer ikişer çıkartıyorum. En son bir tane ilmeğim kaldıktan sonra hemen bir değil ikinci ilmeğime batıyorum. Tekrar sırayla ilmeklerimin içerisinden ilmek alarak tekrar bu şekilde tamamlıyorum. Bu şekilde arkadaşlar yaparak bu şekilde bandımızı yapabilirsiniz. Gayet güzel, şık, ister atkı olarak ister bebeklerinizin başında bandana olarak bu şekilde kullanabilirsiniz. Bu şekilde örerek bandanamızı yapıyoruz. Evet, bandanamızı tamamladıktan sonra arkadaşlar bir de üzerine bu renkte ben hardal sarısı renkte bir tane gül yapacağım. Şöyle zincir çekiyoruz önce. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört ve otuz beş. Evet, otuz beş adet ördükten sonra arkadaşlar şöyle başını almadan hemen ikinci zincirime batıyorum. bir, iki adet sık iğne yaptım. Tekrar başını alıyorum. Bir diğer ilmeğime batıyorum. İkili trabzan olarak bir, iki adet zincirimin üzerine tek tek yaptım. Tekrar üçüncü zincirime de bir tane ikili trabzan yapıyorum. üç tek ördükten sonra bir tane arttırma yaparak, yani tek zincirimin üzerine iki tane ikili trabzan battım. Bu şekilde sıra sonuna kadar üç tane tek tek batıp dördüncü ilmeğimin içerisine iki tane batacağım. Bu şekilde zincirimizin üzerine sıra sonuna kadar bu şekilde dolduruyoruz. Evet arkadaşlar, yaptıktan sonra yine aynı şekilde diğer güllerimizde olduğu gibi şu şekilde kıvırıyoruz. En son ipimi bitirirken biraz e, uzun bir şekilde ip bıraktım. Tekrar buradan şöyle şu şekilde dikiyoruz. Şöyle birkaç yerden geçiş yapacağım.
Evet, bu şekilde dikişlerimizi tamamladıktan sonra aynı şekilde bandanamızın üzerine diğer e, güllerimizi elbisemize diktiğimiz gibi bunu da bandanamızın üzerine dikiyoruz arkadaşlar gülümüzü. Evet arkadaşlar, bandanamız ve çiçeğimiz, güllerimiz, elbisemiz, her şeyimiz hazır. Hepinizin eline koluna sağlık. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar.